Bu hafta binlerce yılın sırlarını taşıyan kadim bir inancın kalbine, Zerdüştlüğün büyülü dünyasına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Zerdüştlük inancının merkezi olan Yezd şehrinde Ahura Mazda'nın ışığıyla aydınlanmış iyilik ve kötülüğün ebedi mücadelesine tanık olacağız. İyi düşünceler, iyi sözler ve iyi eylemlerle şekillenen bir yaşam felsefesini, Ahura Mazda'ya olan inancın temelini ve bu inancın insanları dürüstlük, doğruluk ve doğaya saygı yolunda nasıl yönlendirdiğini keşfedeceğiz. Yezd'in sessiz ama görkemli tanıkları olan sessizlik kulelerinde ölülerini gökyüzüne ve akbabalara teslim ettikleri bu kutsal alanın mistik atmosferinde ölüm ve yaşamın döngüsünü hissedeceğiz. Ardından binlerce yıldır hiç sönmeden yanan Tanrı Ahura Mazda'nın ışığını temsil eden ateşin önünde insanlığa rehberlik eden bu ilahi bilgeliği anlamaya çalışacağız. O halde gelin bu kadim inancın gizemlerini hep birlikte aydınlatalım. İnsanlık tarihinin derinliklerinden günümüze uzanan en köklü ve en etkileyici inançlardan biri olan Zerdüştiliğin yaratıcısı olan üç peygamberden bahsedilir. Birinci Zerdüşt, milattan önce üç binli yıllarda yaşayan Mahabat, ikinci Zerdüşt, milattan önce iki bin kırk yıllarında yaşayan Haşenk, ki bunun İbrahim olduğu da söylenir. Üçüncü Zerdüşt ise milattan önce altı yüz altmışta yaşayan Zerdüşt'ün kendisidir. Zerdüştilik dini üçüncü Zerdüşt tarafından sistemleştirilerek yaygınlaştırılır. Bu inançta Tanrı Ahura Mazda evrenin yaratıcısı ve en yüce varlık olarak kabul edilir. O iyiliğin, doğruluğun ve bilginin temsilcisidir. Zerdüşt'ün doğduğu yer olan Antik İran bu yeni inancın merkezi olur. O dönemde Pers İmparatorluğu'nun geniş topraklarında yayılan Zerdüştlük, kısa sürede imparatorluğun resmi dini haline gelir. Pers hükümdarlarının yönetiminde daha da güçlenir ve Büyük Pers İmparatorluğu'nun sınırlarını aşarak dünyaya yayılır. Öyle ki Zerdüştiliğin geçirdiği tarihsel süreç içerisinde bu dinin içinden Zurvanizm ve Mazdekizm gibi iki küçük akım, Maniheizm ve Mitraizm gibi de iki büyük akım ortaya çıkar. Felsefi yönü ön plana çıkan inançlar arasında yer alan Zerdüştiliğin kutsal kitabı Avesta, ilahiler ve öğretiler içerir. Avesta insanlara Tanrı Ahura Mazda'nın yolunu gösterir. İyilik ve doğrulukla dolu bir yaşam sürmeleri için rehber olur. Bu kutsal metinler Zerdüştlüğün temel prensiplerini ve ritüellerini detaylandırır.
Başlangıç itibarıyla ilk tek tanrılı din olan Zerdüştiliğe göre Tanrı Ahura Mazda her şeyin yaratıcısıydı. Sonraki dönemde mutlak yaratıcı Tanrı Ahura Mazda'nın sadece iyi yaratan, kötüyü yaratmayan ve aynı zamanda başka varlıklara da kendinden pay veren bir tanrı olduğu inanışı benimsendi. Buna göre kötülüğü yaratan Ehrimen'di. Dolayısıyla yaratma eylemi sadece melekleri, iyilikleri yaratabilen Ohurmazd, Ahura Mazda ve sadece kötülükleri, iblisleri yaratabilen Ehrimen yani Angra Mainyu arasında paylaştırılarak düalist bir yapı oluşturuldu. Zerdüştilerin yaşamında doğumdan ölüme tüm geleneklerinde düalizmin etkisi görülür. Öyle ki kötü ruhlardan korunmak için her gün bellerine kusti bağlamak, manevi temizlik için nirank isimli sıvıyı kullanmak, kutsal olan ateşi nefesle kirletmemek için ağzı tülbentle örtmek gibi birçok ritüel, iyilik ve kötülükle doğrudan ilişkili olan temizlik ve kirlilik kavramlarının öneminden kaynaklanıyor. Kirlilik dünyada Ehrimen'e ait olan iblislerin ve kötü ruhların yol açtığı bir olgu olduğundan maddi ve manevi kirliliğe uğramamak, temiz bir varlığı kirletmemek ya da kirden temizlenmek için bazı ritüelleri katı bir disiplinle uygulamak zorundalar. Zerdüştilikteki düalist inanışa göre Ahura Mazda'nın yarattığı iyi olan varlıklar Angra Mainyu ve onun iblislerinin dokunuşuyla kirlenir. Yani canlıyken temiz olan vücut Angra Mainyu'nun yarattığı ölüm ve ölüm iblisleriyle ölümden hemen sonra temas ettiği için tamamen kirlenmiş sayılır. Angra Mainyu'nun ölüm iblisi olan Drujnasu cesedi bulup ona yerleşir ve ceset artık ona temas edenleri, temas edenlerin temas ettiklerini ve hatta cesedi taşıyanları kirletir. Cesede temas eden insan, su, toprak, ateş, odun, kıyafet, yatak her şey kirlenir ve temizlenmesi gerekir. Zerdüştiler doğal elementleri kutsal sayarlar. Bu nedenle su, toprak, hava ve ateş kirletilmekten korunur. Ölüm sonrasında Nasasa adı verilen özel ölü yıkayıcılar ölünün vücudunu Nirank ismi verilen sığır idrarı ile taş bir levhanın üzerinde baştan ayağa yıkarlar. Sonrasında evin büyük oğlu ya da yakınları tarafından temiz ama yeni olmayan beyaz renk kefen benzeri sudre isimli kıyafetler giydirilip beline kutsi bağlanır.
Bu sırada ölünün yakınları dualar okuyarak ve birbirlerini tutarak ölünün yanında beklerler. Ölünün yanında her zaman iki kişi bulunmak zorunda. Bu nedenle iki rahibe teslim edilir. Onlar dua okuyarak ölüden üç adım uzakta dururlar. Eski İran'da evler genelde ölüler için ayrı bölümler yapmaya müsaitti. Müsait yeri olmayanlar için de genelde her sokakta bir ölü evi bulunurdu. Böylece evde yaşayanlar ile ölülerin Dakma isimli sessizlik kulelerine gideceği zamana kadar kaldığı odalar ayrı yerlerde olduğundan kirlilik ve bulaşıcı hastalık riski ortadan kalkmış olurdu. Bu ölü evlerine Zadmark ismi verilirdi ve şu an Yezd şehrinde Dakma'ya çok yakın inşa edilmiş, ölüye karşı son görevlerin yerine getirildiği Zadmark'tayız. Zerdüştilikte cesedin bir köşeye yerleştirilmesinden sonra ilk iş bir köpeğe cesedi göstermektir. Sagdit ismi verilen bu törende köpeğin cesede bakması için üç parça taze ekmek ölünün üzerine konur ve bu ekmekleri köpeğin yemesi sağlanır. Bu ritüel kefenleme esnasında iki defa, sonrasında cenaze Dakma'ya götürülene dek her gah yani beş vakit duası başlangıcında birer kez tekrarlanır. Rahipler bu sagdit ritüellerinin ilkinde sığır idrarı olan niranktan metal kaşıkla üç kaşık ölünün ağzına döker. Köpeğin cesede bakmasını sağlamaktaki asıl amaç ölümden sonra cesede hücum eden Drujnasu'nun köpeğin ona odaklanması ile gücünü yitirerek kaçıp gitmesini sağlamak. Zerdüştilikte köpeklerin bakışının ya da akbabaların cesede doğru uçuşunun Drujnasu'yu kaçırttığı inancı hakim. Buradaki ritüeller sona erdiğinde Nasasalar cenazeyi daha küçük bir tabut ve demir çubuklarla kuleye taşırlar. Ölünün ailesi bu alana giremez, aşağıda bekler. Yukarıya sadece rahip ve ölüleri taşıyan nasasalar çıkar. Nasasalar Dakma'nın bu en yüksek tepesine getirdikleri ölüyü demir çubuklardan ayırarak Pavis isimli cesetlerin konulduğu bu bölüme uzatırlar. Ve üzerindeki kefeni demir kancalar ile çıkararak baş kısmı batıya gelecek şekilde sırt üstü çıplak bir vaziyette bu alana bırakırlar. Burada ölen kişinin ruhunu sonsuza dek Ahura Mazda'ya teslim etmiş olurlar. Bazı uygulamalarda da kefen makasla göğsünden çenesine doğru kesilerek bırakılır. Bunun nedeni ceset yiyici kuşların ölüyü daha çabuk görüp tüketmesini ve bu sayede etrafa hastalık bulaştırmamasını sağlamak.
Zerdüştiler arasındaki inanışa göre akbabalar daha sulu olduğundan ölülerin önce gözünü yermiş. Ölen kişinin önce sağ gözünü yerse bu ölen kişinin iyi olduğuna, önce sol gözünü yerse kötü olduğuna işaretmiş ve bu bilgiyi de yakınlarına rahipler verirmiş. Büyük yerleşim yerlerinde cesetler dakikalar içinde akbabalar tarafından tüketilir ve birkaç gün içinde kemikler güneşte ağarır. Kemikler daha sonra ortada bulunan Sarada isimli bu çukura atılır. Nasasalar işlerini bitirdiklerinde dakmanın dışına çıkıp demir kapısını kilitlerler. Daha sonra alkış sesiyle etrafta bulunanlara törenin bittiğini bildirirler. Cenazede bulunan herkes açıkta kalan yerlerini nirank ve su ile yıkar. Eve vardıklarında da banyo yapıp günlük işlerine devam edebilirler. Çoğu kişiye itici gelse de Zerdüştiler bu yolun diğer bütün ölü defin metotlarından daha iyi olduğunu düşünüyor. Günümüzde Zerdüştler sagdit yapmayı ve nirankla temizlenmeyi terk etmişler. bin dokuz yüz otuz yılında ölülerin Dakma'da akbabalar için açıkta bırakılmalarına karşı bir görüş oluşmuş ve bin dokuz yüz otuz yedide Tahran'da Dakmaların yerini Aramgah isimli Zerdüşti mezarlıkları almış. Burada artık Zerdüştler ölülerini etrafı betonla kaplı mezarlara gömüyorlar. Zerdüştilikte İslam'daki Sırat Köprüsü gibi ölüm sonrası Cinvat Köprüsü inancı var. Ölen kişilerin ruhlarının cennete kolayca ulaşmasını, ölünün arkasından ağlayanların gözyaşlarından oluşan bir ırmak tarafından zorlaştırılacağı, bu nedenle ağlamanın ve aşırı yasın ruhlara acı çektireceğine inanılıyor. Dualist esaslara dayanan Zerdüşti yaratılış teorisine göre dünya her biri üç bin yıl süren toplamda on iki bin yılı kapsayan dört devirden oluşur. Bu devirlerin ilk üç bin yılında Tanrı Ahura Mazda saf ışığında yükseklerde yaşamaktaydı. Onun zıttı olan Angra Mainyu ise karanlıkta ve derinlerde yaşıyordu. Aralarında bir boşluk olsa da Ohurmazd, Ehrimen'in varlığından haberdardı ve aralarında iyilik ve kötülüğün mücadelesine dayanan bir savaş yaşanacağını biliyordu. Bu nedenle parlak ve beyaz ateşten iyi yaratıklar, melekler, iyi ruhlar, fırvaşiler yaratıyordu. Aynı şekilde Ehrimen de bunların zıttı olan kötü yaratıklar, divler, iblisler yaratıyordu. İkinci evre kaos evresi. Bu evrede kötülüğün temsilcisi Angra Mainyu evrende kaos yaratır.
Üçüncü evre iyilik ve kötülük arasındaki mücadelenin yoğunlaştığı ayrılık evresi. Zerdüşt insanlara doğruyu, adaleti göstererek karanlığı ve aydınlığı birbirinden ayrıştırır. Bu inanca göre şu an bulunduğumuz dönem üçüncü dönem. Dördüncü evre insanın geleceğe dair umudu ve özgürlük düşlerine çağrışım yaparak geleceği tasavvur eder. Bu dönemde her tür kötülük ve karanlık kaybolur ve dünyada barış ve kardeşlik hakim olur. Ahura Mazda Ehrimen'e karşı mutlak galibiyet sağlar. Zerdüştilikte kutsal ateşin yandığı tapınağa Ateşgede ismi veriliyor. Ve biz şu an Yezd şehrinde Ayetullah Kaşani Caddesi'nin doğusundaki Zerdüştiliğin en önemli ateş tapınaklarından birindeyiz. Binanın girişinde yukarıda gördüğümüz Faravahar ya da Fravaşi inanışı Zerdüştilerde ve İran'da yer etmiş önemli bir olgu. Zerdüşti inancında Ahura Mazda'ya yardım eden ilahi güce sahip ruhi varlıklar Fravaşi olarak isimlendirilir. Fakat Zerdüştilik öncesi İranlıların atası olan Aryanların atalarının ruhlarının öldükten sonra yer altındaki gölgeler aleminde yaşadığı ve her sene belli bir günde evlerini ziyarete geldiği inanışı olan Urvan inanışının bir çeşit gelişmiş versiyonu olarak düşünülüyor. Genel olarak kahramanların, önde gelen dini kişilerin ve aile büyüklerinin ruhlarının öldükten sonra ailelerini koruduklarına ve kendilerine dua edenlere yardım ettikleri inanışına Fravaş inanışı deniyor. Zerdüşti inanışında Fravaşiler Ahura Mazda'nın yeryüzünü, gökyüzünü, yüksek dağları, zengin otlakları, canlıları, ölüleri, rahimdeki ceninleri korumasına yardım ederler. Yeryüzünün yeşil kalması, bitkilerin ve hayvanların büyüyüp çoğalması Fravaşilerin sayesindedir. Yıldız Savaşları film serisinin de esin kaynağı olan Zerdüştilerin sembolü, Faravahar'ın her bölümü özel anlamlar içeriyor. Öncelikle erkek figürün Fravaşi inanışına bağlı olarak iyi rehberler olan yaşlı bir erkek olması, bilge insanların tecrübelerine önem verilmesi mesajını içeriyor. Ortada bulunan yaşlı adamın her iki tarafında birer kanat, üç bölüme ayrılmış. Bunlar iyi düşünceler, iyi sözler ve iyi davranışları sembolize ediyor. Sembolün alt kısmı da üç parçaya bölünmüş. Bunlar kötü yansımaları, kötü sözleri ve kötü işleri temsil ediyor. Bunlardan uzak durulması öğütleniyor.
Faravahar'ın her iki tarafında pozitif ve negatif kuvvetleri temsil eden iki halka bulunuyor. Pozitif güçleri temsil eden halka ön taraftayken negatif güçleri temsil eden halka arka tarafta bırakılmış. Orta kısımda bulunan halka evrenin ve ruhun ebediliğini simgeliyor. Yaşlı adamın ellerinden biri hayatta seçilecek tek bir yön olduğunu göstermek için yukarıyı gösteriyor. Bu yönde sadece ileriye dönük olmalıdır. Son olarak yaşlı adamın elinde verilen sözlere bağlılığı temsil eden bir yüzük bulunuyor. Farklı birkaç yorumlaması olan Faravahar'ın bu sembollerinin anlamlandırılması yirminci yüzyıldan sonra ortaya çıktığından eski zamanlarda sembolün neyi temsil ettiği tam olarak bilinmiyor. Günümüzde Faravahar İranlılar için ulusal bir sembol aynı zamanda. Dindar bir Zerdüşti, iblislerin saldırısından korunmak için her gün baştan ayağa beyaz olan sudre isimli kıyafeti giymeli, kusti isimli koruyucu kemeri bağlamalı ve gah olarak adlandırılan günün beş vaktinde namazını kılmalıdır. Zerdüştiler ateşe tapmazlar. Fakat ateşi kutsal kabul ettiklerinden ibadetlerini güneşe ya da ateşe bakarak yaparlar. Dünyada bulunan elementlerin saf olduğuna ve ateşin Tanrı'nın ışığı ya da irfanı olduğuna inanırlar. Bu nedenle ateşi üflemek öldürülmeyi gerektirecek kadar büyük bir günahtır. Rahipler ateşi beslerken nefesi ateşi kirletmesin diye ağızlarını bir peçe ile kapatırlar. Burada yanan kutsal ateş dört yüz yetmiş yılından beri hiç sönmeden yanıyor. Badem veya kayısı odunları ile yirmi dört saat beslenen ateş, Yezd'de Ardekan'daki orijinal yerinden bin dokuz yüz kırkta nakledilmiş.